Merhaba arkadaşlar, on yapıcıyla Minecraft oynuyoruz. Bugün yeni videoda daha beraberiz.
Ben klavye değiştireceğim.
iki, bir. Yes. Koş.
Şans yok yani.
Run bitch, run bitch, run bitch. Ah, uh, uh.
Elmas. Elmas. Mehmet neredesin?
Şerif koş. Şerif peşindesin. Peşindeyim. Peşindeyim.
Adamların gittiği bölgeye gittik de neyse. Kanka klavye gidiyor benim ya.
Gelsene.
Kanka orada kapışanlar var, hiç girme oraya.
Orası çocuklar ananı sikeyim. Ben zaten onların, onların arasını siktim, vurdum onlara. Onlar da bana vuruyor piç.
Mehmet benim klavye gidiyor ya. Ben hissediyorum şu an.
Yes kulak.
Ya çok sağlam darbe yedim Mehmet klavyeye ya.
Niye vuruyorsun ki?
Ya ne yapayım ya. Ya ama var ya çok kötü vurdum yazık ya. Yemin ediyorum. Ha elim acıdı yani, klavyeye nasıl olmuştur.
Yes buldum niye? Iron buldum. Iron var mı?
Yok kanka. E, diamond'ım var benim.
Ha.
Chest.
O zaman. Ha oraya, oraya atladın mı? Ben atladım.
Aha. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Al kanka.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Ama full set oldu. Gel. Tam attım.
Ne?
Ayakkabı atayım gel. Yukarı çık, ayakkabı atayım.
Aha chest.
Bir dakika dur. Ben şöyle Twitch yayını başlatıyorum.
Twitch yayını. Sen ha? Neden ki?
Ha. Bu tuşa basınca Twitch yayını başlatıyor ya.
Allah Allah. Sen Twitch hesabını bağladın mı ki?
Hayır.
E niye başlatıyor?
Kanka dur, chest'ten içinde bir şey olabilir. Ne bileyim öyle bir şey dedi. Yayını başlatıyorum. Başlatıyoruz. Chest'leri niye koymuşlar buraya?
Oh, iki diamond.
Yemin et.
Allah'ıma.
Oh my god.
Gel gel Mehmet gel.
My, my darling.
Gel lan gel gel şuraya gel. Klavye gitti ya.
Ha orada ne var lan? Ha.
Bir tane vursam düzelir mi acaba?
Tamam var.
Yok düzelmedi.
Vurma vurma.
Bir tane daha vur, heh, düzeldi. Thunder Flash. Çıkarmaktansa vuracağım bundan sonra ya.
Şey, kılıç.
Kılıç yok kanka vallahi ya.
Kılıç.
Vallahi.
O zaman hemen bir chest'ten kılıç bulalım.
Met bir tane şey bulalım ya. Ee,
Gel gel. Aşağı gel. Cehennemin üzerine atla da.
crafting table.
Beyza var herhalde ya bir tek.
Ha chest.
Of. Aşağı düştüm.
Ha siktir. Abi.
Ne oldu?
Ya klavye kendi kendine yürüdü ya.
Siz şerif sakın şu aşağı düşme. Sakın buraya düşme.
Evet evet biliyorum.
Çıkış yok buradan.
Aynen kanka.
Yok lan, çıkış var mı yoksa?
<laughs>
Aa varmış çıkış. Ben buradan çıkış yok zannediyordum. Vay piç herif, beni mi kandırdın?
Gel. Ah.
Bana balta at. Teşekkürler. Thank you my darling.
Ya bir tane şey bulalım Mehmet ya. Ya ben sanki buralarda bir yerde şey var diye hatırlıyorum. Eee...
Craft table yok burada ya.
Sanki hatırlıyorum lan. Hayal güçlüğümü ön söyle yani.
Nereye gittin?
Buradayım lan.
Ha orada mısın? Gel şuradan.
Adam. Pardon, sen misin?
Ben benim.
Şaka yaptım Z X. Bu, bu kesin şartelerden martelerden bir şey oldu. Mehmet bekle beni, Mehmet bekle beni. Bak benim klavye ara sıra bozuluyor, dikkat et yani.
Burada cenaze aracı var la.
Arkana falan gelemem yani.
Cena cenaze aracındaki ara şeyleri biri almış.
Mehmet, e, crafting table bulma, bulma zamanı.
Hmm. Beyze gideceğiz mecbur.
Gidelim ya, sıkıntı da yok. Sıkıntı yok yok. Hangi filmde o ya, sıkıntı yok.
Aha iki adam var, gel. İki adam var. Konya yolundayım.
Ölürüz ki, ölürüz ki. Taş kılıcımız bile yok.
Yok yok yok. Yok yok. Konya yolundayım.
Vallahi bak, ölürüz lan.
Sıkıntı yok yok. Konya yolundayım. Gel gel. Ana ananı amcıklayayım. Onun timi geldi. Kılıçlar al, kılıçlar al önce, kılıçlar al. Oha ne hızlı vuruyor la.
Dur, dur, sen kaç.
Ölüyorum, iki canım kaldı, iki canım kaldı.
Aldım.
Helal.
Tam kaç, kaç. Kaç, aldım.
Aldın mı?
İki demirim var. Adam geliyor. Adam geliyor Mehmet.
Bir canım kaldı Şerif, bir canım kaldı.
Dur gel buraya gel.
Yemek at, yemek at.
Gel al. Al, iki demirim var, iki diamond'ım var. Al gel gel gel, al al al.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. At.
Sen yeter ki iste lan, sıkıntı yok yok.
Ne yaptın?
İki demirim var Mehmet.
İki canım var var ya. Oğlum sen nasıl aldın lan onları? Ben ölüyordum amına koyayım.
Ne bileyim oğlum. Ya ben var ekran hani biri diyordu ya, böyle ekranı böyle şey yap değiştir diyordu. Değiştirdim. Ulan çok güzel P V P oynanıyor lan böyle. Ben hiç denememiştim.
Harbi ben de değişti mi? Dur.
Hadi gel kanka. Basaya basaya yürü, basaya yürü.
Abi disconnected dedim ya.
Mehmet. Mehmet. Mehmet.
Abi disconnected dedim ya.
Mehmet. Mehmet.
Ha.
Mehmet.
<laughs> Abi ayarlardan çıkacağım ama
Onu buna, onu bunu bırakalım. Basit adam var amına koyayım.
ayarlardan çıkacağım ama disconnected dedim ya.
Mehmet.
What's going on here? I live in Turkey. Geliyorum bekle.
Mehmet oğlum ne yaptı bu Mehmet ya? Beyler ne yaptı bu çocuk ya? Onu bunu bırakalım. Benim klavye bozuk ya. Çok kötü vurdum beyler klavyeye. Hani çok sağlam geçirdim. Muhtemelen ömrü yarısına indi yani. Hatta ne yarısı? yüzde beş falan kaldı.
Hassiktir, adam geldi lan. Ulan o değil de ben adama adamı ben öldürdüm ya, yarısını ya. Adamın yarısını ben öldürdüm beyler. Gidip şu taş kılıcı modifiye etmenin zamanı geldi ya. Vallahi gidip bunu ben modifiye edeceğim. Has siktir. Has siktir abi, has siktir. Aha. Lan klavye bozuldu. Beyler klavye bozuldu. Bir dakika. Bir dakika. Düzeldi. Ananı sikeyim. Dur. Ah. Of, klavye bozuldu beyler. Ah. Klavye iki üç geçiriyorum, düzeliyor lan. Çok heyecanlandım ya. Ne böyle oluyor ya? O demiri bir, bir gerizekalı öküz mal var ya, onu onu alsam ben de yani. Of. Heyecan heyecan heyecan. Ben taş kılıçla gideyim hadi. Ananı sikeyim. Ya bu ne ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Lan bu nasıl vuruyor? Beyler bu nasıl vuruyor ya? Amına kodum hile nasıl vuruyorsunuz Allah'ım Allah aşkına? Sizde nasıl bir vuruş var anasını satayım. Oğlum adam şeyle vurur mu lan? Düşünün artık beyler hani ee, böyle balık tutma sopası mıdır nedir? Onunla vurduğunuzda hani can gitmiyor ki ya. Allah'ım. Olamaz böyle şey. <laughs> Klavye bozuk zaten ya. Ana kodum klavyesi. Ben ne yapsam bu klavyeyi ya? Neyse beyler. Bir sonraki bölümde görüşürüz hadi. Ne diyelim yani.